Arkadaşlar, kanal videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> dün demiştim arkadaşlar, ev satın alacağız diye, evimizi satacağız diye. Burayı satmayacağız arkadaşlar. Bura bizim ofisimiz, satmam burayı zaten. Şimdi arkadaşlar cebimizde 13.378 liramız var. Normalde bizim aldığımız ev bu arkadaşlar. Şimdi bu ev satıp bu ev alacağız arkadaşlar. Bakın. Evimizi sattık arkadaşlar. Bakın satıyoruz. Sattık arkadaşlar. 265 bin. 265 bin. Evet, alıyoruz. Aldık arkadaşlar. Yeni evimiz hayırlı olsun. Ve evimize gidiyoruz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar evet, şu anlık evimiz çok çirkin ve garajlı kapı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle evi bir gezelim. Bahçesi büyük diye aldım. Ama bahçesi küçük çıktı. Aman tanrım. Arkadaşlar çok kötü kazıklandık. Arkadaşlar biz işimize gidelim, boş verin. Bütün evi birilerine temizleteceğim. Kendim temizlemeyeceğim. Bu evi biz bir yapalım. Bu bizim evimiz değil arkadaşlar, merak etmeyin. Bir kişinin evi. Ve temizleyeceğiz. 2070 lira kazanacağız arkadaşlar. Kazancımız bol olsun. Bayağı para gidecek ama neyse arkadaşlar. Bunu satacağız şimdi. İlk bir temizliğimizi yapalım. Temizliği yapmamız lazım ki olacak. Satalım. Halıyı da satıyoruz. Komodini de satıyoruz arkadaşlar. Ve bir tane kirimiz kalmış. Onu hemen alacağız. Nerede acaba? Aa, buradaymış. Arkadaşlar bu arada sakız çiğniyorum. Ondan dolayı sesim biraz yanık gelebilir veya ses çıkabilir.
Evet arkadaşlar, dün linkini bıraktım. Bakmak isteyenler bakabilir. Ahmet Pro 9144 kanalına like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yine oyunun linkini koyacağım arkadaşlar aşağıya. Ama abone olmanız lazım. Evet arkadaşlar. Boyadık şu an. Tek kişilik yatak istiyorlar. Böyle arkadaşlar. Ofis masası istiyor bizden. Bir tane ofis masası yapacağız. Ofis koltuğu. Evet arkadaşlar. Bizden dolap istiyor ama dolabı buraya sığdırabileceğiz mi? Evet. Böyle yaptık arkadaşlar. Güzel oldu. Yuvarlak ayna dedik. Bir tane de küre istiyor. Şuraya küre çıkar mı acaba? Gelmiyor. Şunun üstüne çıkartalım.
Nerede?
Arkadaşlar bir sonraki bir işe gidelim. 3300 lira arka bahçeyi ya da evin içini temizleyeceğiz. Dün az önce arkadaşlar 11 tane oda temizledim. Çok kötüyüm. Ondan dolayı size video çekmek için dil döküyorum ve arkadaşlar boynumun ağrısından uğraşıyorum. Zor bir oyun aslında. Ama ilk geldiğinizde kolay. Ev satma, o var, şu var. Yeni evimize köpek de alacağız arkadaşlar bu videoda. Evet, kirimiz temizlenmiş bulunuyor. Bunların hepsini satıyoruz. Bakın arkadaşlar, benim eski evimde de az önce gösterdiğim evde de vardı bunlar. Ama sattık onu maalesef. Böyle. Arka bahçeyi ya da bazı yerleri ben yapabilirim. Beyaza boyayacakmışız.
Bu da geçer. Arkadaşlar orada şarkı ötüyor. Bir şey olmaz yani, televizyonda YouTube'dan açmışlar. Parkeyi boyayacağız arkadaşlar, zemine. Durun arkadaşlar bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, lavaboyu buraya alacağız. Yeni evimize bunların hepsini yapacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Bütün videolar gelecek. Bu buraya sığmadı. Bir ikisini de şöyle koyalım. Şarkıyı duyuyorsunuz arkadaşlar. Duman dedektörü olmazsa olmaz. Diğer videodan da söylemiştim duman dedektörünü arkadaşlar. Saat maat var. Pilimiz bitecek arkadaşlar.
Arkadaşlar, diğer videomuzda size benim evi temizletmiş bulunduğumu göstereceğim. Ve eşyalı ve lambalı olacağını düşünüyorum. Ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Linkini aşağıya bırakacağım oyunun. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.